Salih Peker. Sarı kantaron seti yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Bir aydır kullanıyormuş. İnanılmaz bir yatıştırıcı etkisi var. Psikolojik olarak sıkıntılarım olduğu zaman bir kapsül beni rahatlatıyor. Mucizevi bir şey. Etkisi çabuk fark edilir. Dediğim gibi sinirleri, psikolojik kötü düşünceleri yatıştırmada bir numara demiş. Sarı kantaron için. Bakalım sarı kantaronu. Sarı kantaronla ilgili Justus Liebig Üniversitesi'nden Profesör Doktor Wölk ve ekibi 134 hasta üzerine tedavi denemeleri yapmışlar. Bu insanlarda gözüken donukluk, cesaretsizlik, iç huzursuzluk, baş ağrısı, uykusuzluk ve depresyon gibi rahatsızlıkları tedavi etmiştir. Sarı kantarona. Profesör Doktor Walls ve ekibi Jena, Almanya'da Jena Üniversitesi 2356 hasta üzerinde tedavi denemeleri yapmışlar. Hastalarda gözüken depresyon, romatizma ve benzeri rahatsızlıktan dolayı ortaya çıkan ağrıları, ağrı kesici, ağrı indirici, kanser urları tedavisinden sonra ortaya çıkan ağrılar, kanser ameliyatı meselesi, her türlü ağrı kesici iyi geldiğini belgelemiş. Darmstadt Psikiyatri Kliniğinden 209 hasta üzerine tedavi denemeleri yapılmış. Bunlar iki gruba ayrılmış. Kimyasal ve bitkisel. Kimyasal olarak imipramin, bitkisel olarak sarı kantaron kapsülü verilmiş. Bitkisel ilacın kimyasaldan daha etkili olduğu ve yan etkisinin olmadığı anlaşılmış. Ayrıca İngiltere'de depresyonlu hastalara 18 aylık araştırma yapılmış, aynı neticeler elde edilmiş. Bu araştırmaları haricinde Hamala 91'de 50 hasta üzerinde, Schmidt 93'te 65 hasta, Zoma 94'te 105 hasta üzerinde, Forbach 94'te 135 vesaire vesaire. Bir sürü yani klinik araştırması var. Bakalım. Hypericum perforatum. Hypericum perforatum. PubMed'e bakıyoruz. Ne diyor PubMed? Hypericum perforatum 2958 klinik araştırması. Psikiyatrik, psikolojik sorunlar için Beynin hormonal dengesizlikler, hormon yetersizliği, stres, depresyon, panik atak. Diyabete karşı daha etkili demiş bir tanesi klinik araştırması. Evet. Ne kadar araştırma varmış? 2958 klinik araştırması. Her bir klinik araştırması milyon dolarlık. Amazon'a bakalım ne kadar ürün var. Amazon'a bakarken evet. John Sword diye bakmak lazım. John Sword. John Sword diye bakıyoruz. John Sword. Aa, evet. Çok çok çeşit çeşit kapsüller var. Bakıyoruz birine. İçindeki etken madde nedir, nedir, ne değildir. Tövbe estağfurullah. <laughs> Dolgu maddesi koymuş adam. Ekstra koymamış ki. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hiperisin diyor. Etken madde %0.9. Yani toz doldurmuş içine Amerikalı. Kaça satıyor? 24 dolar 80 sent.